Şehrimizin önemli ulaşım projelerinden bir tanesi olan Çayboyu bağlantı yolunda incelemelerde bulunuyoruz. Şeyh Şamil Mahallesi'ni Necmettin Erbakan Bulvarı üzerinden Ali Baba Mahallesi'ne, Âşık Veysel Bulvarı'na bağlayacak Çayboyu bağlantı yolundaki çalışmalar hızla devam ediyor. Şehir merkezini Organize Sanayi Bölgesi ve Şeyh Şamil Mahallesi'ne bağlayan tek bir arter var. Geçen yıl hizmete sunduğumuz İstiklal Alt Geçidi'nin olduğu bölge ve doğal olarak o bölgede de bir yoğunluk var. İnşallah bu projemiz tamamlandığı zaman Erzincan yolu Necmettin Erbakan Bulvarı üzerinden Âşık Veysel Bulvarı'na, yani Ali Baba Mahallesi'ne, nihayetinde Fatih Mahallesi'ne, Esentepe'ye ve Diriliş Mahallesi'ne bağlayacak bir aksın ilk etabını inşallah en kısa zamanda tamamlamış olacağız. Şehrin farklı bölgelerindeki yeni yol açma çalışmalarımız devam ediyor. Bir tanesi burada. İkincisi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı inşallah önümüzdeki hafta hizmet açacağız. Yine üçüncüsü Lokman Hekim Caddesi, Kardeşler Mahallesi Eğri Köprü'nün yanından ilk etapta Numune Hastanesi'ne ve bilahare Kılavuz Kavşağı'na bağlamış olacağız. Yine devam eden önemli bir projemiz Erzincan yolunu stadyumun yanından ve nihayetinde bu yolla buluşacak bağlantı yolunu da inşallah en kısa zamanda hizmete açacağız. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.